Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CSGO'da yıkım atacağız. Bakalım nasıl bir man olacak. Hep Fallout 4, Fallout 4 bir yere kadar arıyorum. Bakalım belki bir şanslıma vururuz. Ben mavi takım olmayı çok seviyorum bu oyunda. Yani her türlü her yerde mavi takım olmak istiyorum. Ama evet, olduk mu? Bakayım, hayır olmadık. Evet, çatışma devam ediyor. Bu evde de biraz sıkıntı ya. Bu evde sıkıntılı biraz. Bakalım kim kim 2-2 kazanıyor. Terörist ve anti teröristler berabere gidiyor. Şu an maç berabere gidiyor arkadaşlar. Evlere pusulacak herhalde. Şimdi Fallout 4 oynaya oynaya Fallout 4'e alıştığım için değişik geliyor. Evet, anti ver aldı. Bir el daha aldı. 3-2 oldu. Bakalım ne yapacağız. Bakalım bugün eğlenceli mi olacak? Eğlenceli olacak. Eğlenceli ise iyidir de işte bu silah. Ha. İyi iyi. Bu silah verdiği iyi de. Burada silah seçmek niye olmuyor ben anlamadım. Bombayı koru diyoruz. Gir la şuraya. Evet, bir kişi indirdik. Şöyle bir kişiyi kafadan indirdik şimdi. Tuvalette olabilirler, yok. Banyoda yok. Banyo temiz. Burada olabilirler. Burası da temiz. Çok güzel. Çatışma nerede? Buradalar. Çat şöyle ikinciyi de aldım abi. Hadi be, arkadaymış şaka ya. Tüh. İyi, yine de başlangıcımız iyi oldu. Vurduk da ölmedi. Adam iyi vurdu yine de. Evet. Aman lan, Albeyaz TR beni atıyorlar. Ha pardon, ben değilmiş. Açar açmaz kapıyı tutacağım ya. Ne biçim tutarım bilmiyorum. Of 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 of. Of, Allah belanı versin. Ha sıçtır, yandan vurdu aga. Heyecan yaptık ya, mermiye şeye geçebilirdik ama canımız yoktu. İyi iyi. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an yani oynayışımın <clears throat> şimdiye kadar oynayışımın en iyisi diyebilirim. Ya bizim takım uyuyor ya. Bizim takım oynayamıyor ki. Bir kişiyi aldık herhalde, değil mi? Aynen, bir kişiyi kafadan aldık zaten.
Anti-terörist. Aa,
Şşş. Videodayım. Şşş, sus.
İndirdin mi?
He.
Bizim takım uyuyor ya.
Merhaba arkadaşlar, ben de geldim.
Aha. Ay sen de mi geldin?
Ben bu oyunu çok severim.
Sen de mi geldin? Bu oyunda işte Halime'yi öğreteceğiz. Ona da Halime.
Öğretmeye gerek yok, ben biliyorum. Ha. Ha ha ha. Ha ha. Sus ya. Burada ya bombalar.
Lan ben öldüm öldüm, serbest oynuyorum.
Yok onu sana demiyorum. Şunlar diyorum, bazılarına gıcık oluyorum. Gidiyorlar hepsini öldürüyorlar, bombayı imha etmiyorlar.
Anti teröristler kazandı. Niye kazan?
Yani biz kazanıyoruz.
Yok, onlar kazandı.
Hayır.
4-2 gidiyor.
Biz anti terörist.
Ya biz teröristük ya, ne konuşup duruyorsun? Bir sus, sinirlendirme adamı ya.
Ha. Sen terörist mi oldun? Ben anti terörist.
Anti değeri yoktu, terörist olduk, ne yani? Kırmızı takımım, terörist değil.
Tamam.
Gir la şuraya.
Hemen de ölme abicim.
Oh be, iki kişiyi kafadan indirdim be. O bana yeter aga, o bana yeter.
Sen.
Bak iki kişiyi kafadan indirdik, o da yandan gelmiş. Gördüğünüz üzere. 2 kill aldım, yan yana iki kişiyi kafadan indirdim. Daha ne yapayım be abi? Daha ne yapayım be ya? Vay anasını.
Arkadaşlar nasip olursa bir günde ben oynayacağım, siz izleyeceksiniz.
Eğer bugün evde olmasaydı ya kameramı yapayım, kamera yapılsın.
Kamera yapıldıktan sonra.
Seninle videolar gelecek tabi.
Evet.
Tabi seninle videolar gelecek. Kardeşime şey öğreteceğim. Clash Royale. Sonra şey öğreteceğim.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Casual ben neyim hep biliyorum.
Clash, Clash Royale, Clash.
Golf canımı biliyorum. Ondan sonra Counter'ı biliyorum.
Hey canım ya, Clash, Clash Royale, Clash.
Minecraft'ı biliyorum.
Sen önce bir söyle. Aha, teröristler kazandı, biz aldık.
Ya git.
Seviniyoruz, kuduruyoruz.
Sevme. Ya abi git kayma.
Düşkün düşkün. Şimdi kardeş, EAK'la silah verecek. Şimdi ben bu silahla ne yapabilirim? Bir de bomba vermiş. İyi. Bak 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 bak. Sembol yapmışlar oraya. Terbiyesizler. Terbiyesizler.
O sen bunlar ne için değil mi?
Şuraya bir bombayı atayım da açmadık da. Hasıhtıracağım. Ama kardeş bana deagle vermeyin, kurban olayım ya.
Deagle mı?
Da ben de vuramamışsın, şuna bak. Odunluğuma bak ya, vuramamışsın. Safe House. Videonun başını ne yapsam ki la? Ne yapsak izlenir? <laughs> Derdimiz o.
Ne yapsam? Aynen arkadaşlar, ne yapsam izleriz.
Bakalım kaçıncıyız? 5-4.
Bir kere oynayayım mı? Belki alayım.
Hayır. Dördüncüyüz. La bir sus ya. Dördüncüyüz. MS'miz 105 104.
Hem sen niye tabancada ondan şey?
İnternetimiz çok güzel. Çok kötü. Vallahi sen sor diye.
İmha şey bomba koysanıza ya. Neden?
Aman da buradan yukarıya çıkabiliyor musun? İyi iyi bak bir şey daha öğrendim.
Bu yeni oyun mu?
Yok Halime, bu başka bir harita. Şşt. Eve gireme. Alnana avradına.
Aa, nasıl vurdu lan?
Ya bak ben bu oyunu sevmedim. Ben çıkıyorum ya.
Aynen.
Ben şey oynayacağım aga ya. Şey var ya. Bomba koyup kaçıyorsun ya. İstediğin silahı alıyorsun.
Aynen.
Ben onu oynayacağım. Yine de iyi bir başlangıç yaptık. Basit eğlence heh.
Ha bunun aha aynı oyundan başka şey.
Girebilir Kezar. Oradan çıktım, basit eğlenceye girdim. Yıkımı fazla şey yapamıyorum ya. O şeyi de yapamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi ezeyim. Onu kabul ediyorum.
Annesi çay isterseniz ben oynayabilirim.
Sen git Halime ya, videoda git.
Ben neye gidiyorum?
Ay ayağını.
Abi vurma diyorum, hastayım.
<laughs> Kardeş özür diliyorum. Pardon. Kanka niye kızıyorsun? Ağzımdan kaçtı ya.
Tamam.
Bak ben bu spayla bazen derim, bazen kankayım.
Böyle
Halime videoda bir el vermem ben sana. Kamera olsaydı verirdim, o ayrı. Konuşup durma şimdi, sus. Şimdi bura nasıl bir yani?
niye kamera olunca veriyorsun, kamera olmayınca niye vermiyorsun?
Daha Jinx Block olun yani, daha manyak oynan diye.
Yok alakası yok.
Burası neresiymiş?
Ben kamerasız oynuyorum.
İşte burayı hiç oynamadım daha, ilk oynayışım.
Ben de hiç oynamadım.
Ben Dust'tayım agala. Dust'ta taktik yapmaya çalışıyorum yani.
Bak.
Dust. Dust. Sen bilmez, senin gibiler bilmez Dust'ı. Halime hareket yapma bak. Aha buradalar. Aha şu an geberdi.
Oha. Ne?
Kim kazanıyor? 4-1 bizim takım alıyor. İyi, bizim takım iş yapıyor be. Bu el bizim takımdan iş görüyoruz. Merepone bakalım birinci kim? Map to Hook. Güzel güzel, iyi oynayışlar.
Biz kaçıncıyız?
Biz daha yeni geldik, sonuncuyuz Halime.
Ben bir kere birinci olmuştum abi.
He he ya he ya.
Vallahi oldu.
O da botlarla oldu. <laughs>
Yo vallahi öyle olmadı.
La vallahi değil mi şimdi çarpılacak.
Vallahi öyle olmadı. Kendi hakkımla oldu.
Ya siz tamam. Ya tamam ya.
Ben senin gibi değilim abicim.
Ya he ya he. Anne bir dur, videodayım ya.
Senin gibi bot çekemem.
Sonra geliyorum ben. Ya he ya. Spa ben bot attım açtım da geçen oynadın ya manyak.
Ne botu ya?
Bot oynadın geçen açtığımı.
O ne ya?
<laughs> Botlara karşı oynadım. <laughs> O da en kolay botu aldıydım. Ondan vurup duruyordum. <laughs> Artistlik yapıyor ya bana.
Göreceğiz şimdi.
Ne?
Ben bu oynadıktan sonra göreceğiz.
O bir kişi kalmış ya orada kardeş. O da nerede? Aha arkada bak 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 bak.
Burada.
Bak kahramana bak, gidiyor. Kahraman Türk ordusu deyin.
Ya hiç kimsenin de yok diyorum.
Gidiyor. Aha gidiyor bak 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 bak.
Bizim eleman gördü. Tamam, aldılar. Anti teröristler kazandı.
Biz asker yerine niye anti terörist oluyoruz?
La biz askerik işte. Terör avlıyoruz. Manyak.
Ha,
Gerçi burada mavi takım kırmızı takım diyeceğim.
ben hafif değil ağır, ağır silahlarla seçiyorum.
O alim aga, şu silahımı bir alayım ya. Şu el bombası. Heh, el bombası kısmından da el bombası alayım, tamam.
El bombası kısmından zaten el bombası aldım.
Dur. Ben fazla kalabalığın olduğu yere gideyim aga. Ben tam bilmediğim için burayı. Şimdi kabak gibi gebermeyeyim. Ah, atayım şunu şu oraya.
Niye bunu aldım ki?
Hadi geberecek. Hadi. Aha. Aha. Yardımıyla öldürdü. İyi iyi.
Arkadaş yardım yok da öldüremiyorum.
Aha, ilk kill'imiz kafadan aldık, işte bu.
Daha kişi vardı orada, bak gördün mü? Ha.
Aha, onu da aldım aga. Uy.
Allah.
Durduğum yerde adam alıyoruz la. Anne bir dur, işim var. Halime bir git hele, ne diyorlar.
Ay.
Halime bir git.
Tamam tamam.
Aga orası temiz, ben gittim baktım ya. Evet, sakin bir şekilde devam ediyoruz. Öldürdü, o bizden mi değil. Teröristin peşindeyiz. Arkanı dön. Aga yedi o biraz da. O beni öldürür şimdi. İşte bu be. Za aldım. <laughs> Şansa vurduk kardeş yani, yoksa biliyorsunuz beni ezik oynuyorum. Şansa yani, full şansa. El bombaları, yanıltıcı bomba, flash bomba, sis. Al bakayım al, alamadık gerçi de boşver. Kimi öldürüyoruz? Kurt 1999. Attırak ne, evet için F1. Ha, hadi evet diyek. Hadi evet diyek. Buraları kontrol ediyoruz. Bizim eleman orada. Sniper var. Sniper. Aman oğlum dur la, beni şey yapmayın. Burada bir kişi ölmüş herhalde. Gidi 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 gidi. Burada varlığımı biliyor aga. Burada olduğumu biliyor.
Evet, burada olduğumu biliyor adam. Çat aldık. Biraz geri çekilmem lazım. Adam burada, bir tane daha adam var. Aha, bombayı kurdu, arkamdaymış. Neredesin Ali Cengiz, oyunu yapıyorsun? Aha, göremedim ki. Allah belanı versin. Nerede bu adam ya? Aldın mı babayı? Yalnız iki canım var aga. Öldük, tamam, bu el gitti. İki canına iki kişi alacağım. Daha bombayı sokacağım. Oho. Ölme eşeğim ölme. Vay be. İyi iyi. İyiydik aga, iyiydik. Yapacak bir şey yok ya. Ne yapak abi? Ne yapak? Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yok. Ben var ya şöyle el bombası. Ya bu oyunu kimse bakmayacak gibi ya. Vallahi kimse izlemeyecek gibi geliyor içimden. Oynuyorum ama kanalımız bilinmediği için kimse izlenmiyor. Evet, şuraya ben bir çöküm aga. Sniper'lar vardır burada. Evet, oraya sis atılmış. Şuraya kaçabilir miyim? Kaçtım. Aldık aga. Aldık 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 aldık. Çok amatör bir şekilde aldık da yanıcı attı. Yanıma yandı. Yanıma yanıcı attı. Şuraya bir atayım şu bombamı da. Eğer adam burada buradaysa sıkıntıya girmeyek dedik ama adam yokmuş. Burası temiz çıktı. Bu silahla da iyi oynuyorum aga. Silah farkı var biliyor musunuz? Yoksa var ya, bildiğin ezilirim, o derecede kötüyüm. Aga arkamdan gelecek diye bir his var. Hislerim bazen doğru çıkmıyor da bu oyunda gerçi. Aa, iyi iyi. Öldüğü iyi oldu aga. Bir kill bir kill takımımıza kazandırdığımız her kill bizim için önemlidir. Burada bir adam var, o da bizdenmiş. İyi iyi, burayı tutuyoruz. 6-2-7 olunca oyun bitiyor. Bakalım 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 bakalım. Neredesiniz? Buradalar. Kesin burada. Bir iki kişi var burada. Diyecektim, bitti. Bitti mi la oyun? 8'den bitiyor, 7'den bitiyor. Tamam, son bir el kaldı herhalde. Aynen öyle. El bombaları, el bombası. Tamam. Son bir el kaldı. Eğer mavi takım alır, biz alırsak yani maç bitiyor.
Çok saçma bir yere bomba attığımı biliyorum, onun için kızabilirsiniz. Bir el kaldı, bir el, bir el, bir el, bir el. O Muzaffer bir el. Al şunu, Allah belanı versin. Yukarıdaki bizden ne değil. Aha geberdi zaten. İyi iyi, beni gördü ama vurmadı. İyi iyi, çok güzel oldu bu iş. Aman oğlum bizdenmiş.
O bizden o.
Niye bu tarafa sıktı ya? Dur oğlum, benim la ben oğlum. Bizim o takımlar takımın ref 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 konuşamadım. Oh shit motherfucker, kafa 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 kafa. Kafa kafayı gösterme, alırım bak böyle. İyi iyi iyi. Bir kill daha aldık. Bu el bitsin, tadında bırakırım. Zaten arada bir yerde girdik. Ya bu silah var ya, bu silah iyi ki bu oyuna getirmişler. Beni var ya bu oyuna bu silah alıştırdı kardeş. Yani bu silahı gördüm, bu oyunu aldım. Abi öyle bir şey yok da. Aha yeni bir yer. Evet. Evet arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz üzere 3. levelimizde olduk. <laughs> Çok güzel bir şekilde. O iyi bir silah da verdi. Parlak ordu, mühürlü grafik, neyse falan filan bir şeyler geldi. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadardı. Adamlar Dust 2 atsın. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.